We got two suspects, Lowry and Burnett.
I may have found something.
It's on the knife.
It's an ancient warding inscription, often to seal a body containing a demon. But
not everyone fantasized about the same hitman. Every sting operation was a performance.
This is serious.
I am in service business.
What's your name?
Cairo Sweet.
I'm Mr. Miller. I'm assuming that you got one of these before.
I read the whole list.
Well, there's 12 books on that list.
Party hard.
They come every night. They watch us until the sun rises again. It's a win.
Burada işler yolunda değil. Görünüşe göre genç bir şeker planör güvenli şekilde süzülemiyor veya süzülmek istemiyor.
Biri bir şey yapsın.
となくやってる。
じゃあさ、お前の学校強い？
最近は強いと思うよ。
次は
Bu şeytan yeni doğum yapmış kadınları uyutur, çocuklarını çalardı. Ola ki bunu başaramazsa yine de vazgeçmez. Bir zaman sonra
Bunu başka bir şey için kullanman doğru değil, biliyorsun değil mi?
Sen epilepsiyle alakalı bir fon aldın ve şu anda bunun hastalık olmadığını ispatlamak için mi kullanıyorsun bu fonu?
Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz?
Ona bir isim koymuşlar. Karanlıktan...
Sorularının çözümü onda. Kadir'i bul.
Eğer bu işin altından sen çıkarsan seni bitiririm, anladın mı?
Tamam, sen de bırakma kendini, sakin ol.